Elanore. Oku beni Elanore. Gözlerime bak. Bir halk acısıyım ki narkozsuz ameliyat sızısı az kalır. Yüreğim deşiliyor, acım ağır. Bir cinayet mahallidir coğrafyam. Tüm dünya tanık, tüm dünya kör, sessiz ve sağır. Beni oku Elanore. Göğsüm nasır tutmuş kurşun izlerine. Sırtım cop darbelerine yabancı değil. Bağrım deşik, tarifsiz ağır sancılar çekiyorum. Günü yakın gebe bir kadın gibi sağ salim yavrumu kucaklamak istiyorum. Ölmeden yeni ölümlere gebe bir kentim. Dinle beni Elanore. Yağmur damlacıklarının sesiyle sırılsıklam ölüyorum. Ölüyorum Elanore, bildiğin ölüyorum. Annemin hiç hayal edemeyeceği bir şekilde hem de. Kalbi zaten kırık kadının. Bir de hayal kırıklığı. Ne kadar kötüyüm Elanore. Ölüyorum. Bildiğin ölüyorum. Evsiz, çocuksuz, aşksız. Benimle kal Elanore. Gökyüzü mavisi gözlerinin ışığıyla aydınlat kara bahtımı. Zemheri kışlarda üşümesin düşlerim. Beni yüreğinle ısıt, dokun bana, sarıl bana Elanore. Hayal dünyamda aşkın yolu kayıp. Sahi, neydi aşk, neydi sevda, tutku neydi Elanore? Hadi beni kendinden var et, yeniden yarat, yeniden doğur kerpiçten bir evde. Bir şansın benim için, ha gayret sesimi duy Elanore. Elanore, benimle öl. Gözlerin kadar parlak gülüşlü çocuklar ile teni esmer alnı ter ölümden kaçarken kurşuna yakalanır, kan ter içinde bir çocuk olup ölmek. Ölmekten de öte. Apayrı bir yok oluş bu. Nasıl dile gelebilir ki Elanore? Anlatmak ne kelime anlamayacağım bir dilde. Kürtçe ölüyorum Elanore. Ardımda yasak sloganlar civanını kaybetmiş bir ananın ağıt sesleriyle inler adım. Yırtar kederi bir zılgıt sesi yükselir aradan. Yoldaşlar ağlamayı bırakır. Buz keser cenaze merasimine sivil sızmış ajanlar. Yüzleri kızarır, utanır ama susarlar kahpece.